Böylece bir haksızlık e, giderilmiş oluyor. Burada e, ön yargıların aşılabileceğine dair çok pozitif bir e, mesaj da var.
Çok
İknanın gücüne dair de bir pozitif mesaj var. E, bir de insanın hak bildiği şeyi sonuna kadar savunmasının neleri değiştirebileceği, nelere kadir olduğuna dair de güçlü bir mesaj var.
çok güzel.
Önemli bir çalışma, evet.
Bunu değerlendirirken sizin <clears throat> kullandığınız bir terim, tabii psikoloji ve psikiyatri açısından çok önem taşıyor. İkna kavramı.
Evet.
Şimdi felsefeci açısından bunu söyleyeyim. Benim için de orada önemli olan bir soruydu.
Hı hı.
Siz onun suçlu olduğuna inanıyorsunuz. Bu
Hı hı.
e, diğer adam, o tek adam.
Evet.
Fakat acaba gerçekten suçlu mu? Benim için de önemli olan bu acaba sorusunun sorulmasıydı. Yani her türlü ön yargı ya da ön yargıya yakın bir e, kategorilendirme ile e, oluşan bir yapının içindesiniz. Bir hüküm muhakeme mekanizmasının içindesiniz. Sonra biri bir soru soruyor. Acaba gerçekten öyle mi? Acaba gerçekten öyle mi? Ve ondan sonra tabii düşünmeye başlıyorlar ve bu sanırım bu şekilde mahkum edilemeyeceğini de çok net olarak şey yapıyorlar. Ki orada ikna, e, acabanın iknası herhangi bir şeye ikna etmiyor. Fakat ikna edilen o şey, şimdi biz bunu tam doğru olarak bilemeyebiliriz. Temel tavrı. O zaman yavaş yavaş şeyi atmış oluyorsunuz. Ön yargıyı da atmış oluyorsunuz. Ama kanun kendisinin sesini de dinletmek istiyor gibi o bakımdan Mesut Bey'e bu saz ve söz, ama saz hakkını <laughs> vermiş olalım.
Tabii. Tabii.
Buyurun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Kanun ne kadar hoş geliyor bu programın düşünce iklimine, değil mi?
Evet, enfes. Evet.
E, kimin eseri?
Erzurumlu Hasip Dede'nin eseri Nihavent Saz Semaisi.
Evet, bunu bilerek sordum efendim. Peki sizin de Erzurum'da bir alakanız var mı?
Evet. <laughs> Babaanne ve baba tarafından da Erzurumluyum ben de.
Erzurumluyuz.
Evet.
Şimdi hocamla ben de Erzurumlu eşlere sahip olmak dolayısıyla Erzurumluluk bacanaklığı içindeyiz. Bacanak. <laughs> E, çünkü ikimizin de eşi Erzurumlu. Fakat bir şey daha var. Değerli yönetmenimiz Aygün Hanım da Erzurum menşelidir. Yani Erzurumlar için bir peşin hüküm olmasın <laughs> ama burada bir Erzurumluluk hakim.
Evet.
Şimdi e, geçen gün e, daha doğrusu iki e, program önce, bir öncekinde değil, bundan önceki programda biz Enderun Mektebi'ni ele aldık. Değerli e, Profesör Ülker Akkutay e, hanımefendi ile birlikte eğitim tarihi açısından ve orada gördük ki e, siyaset adamları olarak yetişecek olan o öyle üst seviyeye çıkan Enderun e, okulu e, talebeleri veya onun müntesipleri musikiyle ilgileniyorlar. E, ve içlerinden e, çok güzel bestekarlar çıkmış e, ve o bestekarlardan örnekler e, verdi değerli Bilal Kavçakar. E, ve demek ki onlar bu musikiyi algılayabilecek ve bu musikiyle eğitilebilecek bir ortamda yaşıyorlar. Öyle olduğu zaman da farklı bir e, belki siyaset adamlığı, devlet adamlığı ya da hatta belki e, ordu kumandanlığı söz konusu olabiliyor.
Şefir'dan otuz dört parça yakamoz çelik çeyiz seti, doksan parça çatal kaşık bıçak seti, seksen altı parça delüks yemek takımı bin dört yüz otuz yerine sadece bin yüz doksan lira. Üstelik on ay taksitle.
Koyu Bilal gel bırakayım mahallede fiyakalı olur.
Bu ne ya?
Yeni Doblo. Müstakbel düğün arabamız Şükufem'le.
Araba değil, salon sanolanjı.
Özellikle geniş aldım. Zira Şükufem'le takriben üç düzine çocuk yapacağız. Sarsıldın mı yaylı Bilal? Allah'tan arkada bağımsız süspansiyon var da sarsıntıyı full kesiyor.
İyi ki bir Doblo aldım. Ama hava yaptın ha.
Hava mı? Al sana hava. Tipe bak.
Geniş ailelerin konforu için tasarlandı. Yeni Doblo, dünyanın en konforlu kombisi. Fiat Ticari Araçlar.
Bir gün siz de hayatınızın otomobiliyle tanışacaksınız. Yeni Renault Fluence.
Kafasında on mermer kırdılar.
Maganda kurşunu futboldan soğuttu.
Karadeniz'de evinde gemi yapan adam gemiyi dışarı çıkarır. yüz beygir gücünde adam.
Gökten çöp konteyneri düştü.
Rekor denemesinde talihsiz kaza. İki otobüsün arasında başından motor geçti, burnu bile kanamadı.
Onlar bizim çocuklarımız. Onlar her şeye layıklar.